İyi akşamlar sevgili akrep burçları ve yükseleni akrep burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, bayağı zorlukların arasından çıktınız. Bayağı meşakkatli yollardan çıkıp geldiniz arkadaşlar. Ama artık bütün zorluklar ve sıkıntıların sanki bittiğini görüyorum burada. Bakın şurada birileri kartalın üzerinde, sanki kartal. Kalpten istediğiniz bir şeyler gerçekleşebilir arkadaşlar. Kalpten istediğiniz bir şeyler çok yakın bir zaman içerisinde gerçekleşebilir. Kiminin güçle alakalı, yani yükselmeyle alakalı, kiminin ise aşkla alakalı sanki beklentilerinin olduğunu görüyorum. Bir vakit kalmış. Ayın 15'inden sonraki dönemde, yani bir gün yarından sonra. Ayın 15'inden sonraki dönemde hayallerinizin bir bir gerçekleştiğini görüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki hafta içerisinde, haftanın içerisinde meslek alanınızda kariyerle, gelecekle alakalı her ne gibi planlarınız var ise inşallah, inşallah çok güzel değişimler var. Çok güzel haberlerin olduğunu görüyorum. Bakın burada da kuşlar çıkmış böyle. Gelen bu haberlerle birlikte ani kararlar almak zorunda kalacaksınız. Böyle bazılarının iki arada kaldığını görüyorum. Bulunduğu yerle başka bir kapıdan gelen bir fırsat ya da gelen bir teklifle birlikte iki arada kalan kişiler de görüyorum. Onu da söyleyeyim. Sizin alacağınız kararla birlikte bazılarının böyle yukarıya doğru tırmanmış, yani bir yükselişe geçtiğinizi görüyorum. Parasal anlamda şu giden birkaç aylık bir süreç içerisinde böyle biraz kayıplar yaşanmış kişiler var. Parasal anlamda biraz kayıp yaşamış olabilirsiniz ama ayın 15'inden sonraki dönemde, 15'inden sonraki dönemde şurada bakın, şurada koca bir balık var. Bir tane de burada silik bir şekilde çıkmış kocaman bir balık var. Yani para kısmetinizin de açıldığını görüyorum arkadaşlar. Böyle birileriyle bağlantı kurduğunuzu görüyorum. Gerek işle alakalı, gerek ailevi bir bağlantı da olabilir. Şurada yine bir kişi bakın şaha kalkmış bir atın üzerinde 5 rakamı diyor ama ben yine diyorum 15'inden sonraki dönemde arkadaşlar. Sanki yepyeni başlangıçlar. Karşınıza çıkan o fırsatları değerlendirerek yeni yeni projelerdeyim ben. Bazılarının böyle kısa kısa gezintiler, yollar görüyorum. Onu da söyleyeyim. Görüşmeler var. Karşılıklı bir görüşmelerin olduğunu görüyorum. Onu da söyleyeyim. Bu görüşmeler sanki size uzaklardan gelenler, böyle yabancı da olabilir. Hani atıyorum başka ülkelerle de olabilir, bilmiyorum ama yabancı insanlarla ya da tanımadığınız anlamında yabancı insanlarla böyle bir Anlaşma sağlanılıyor. Ben yine diyorum bu iş anlaşması. Karşınıza dedim ya büyük fırsatlar çıkacak. Böyle yeni yeni tekliflerin geleceğini görüyorum. Ve sizler de inşallah işte iki arada kalacaksınız değerlendirip değerlendirmemek arasında. Ama Allah'ın izniyle aldığınız her ne ise karar. Şuradaki ayıyı görüyor musunuz? Bakın ayı güç demektir. Büyük bir güce sahip olabilirsiniz. Bu dönem hem işsel ve hem parasal anlamda bir açılışınız var. Ama aşkla alakalı da yine diyorum ayın 15'inden sonraki dönemde burada. Yani bir vakit kalmış. Demek ki kırgın olan kişiler var. Kırgınlıklar bitiyor. Karşılıklı birilerinin bir görüşme yaptığını, aradaki kırgınlıklar bitiyor. Sizin zaten bak ha şurada şurada görüyorsun, namaz kılan bir kadın bu. Bir şeyler için dua ediyor. Bakın ay. Ayın üzerinde, dolunayın üzerinde kadın dua ediyor, namaz kılıyor. Allah'ım kabul etsin, dualarını da inşallah tez zamanda nasip etsin ve tez zamanda gerçekleşsin diyorum. Yani kısacası diyorum ki artık sıkıntılarınız bitiyor, problemler çözülüyor. Önünüzdeki engellerin ortadan kalktığını görüyorum. Engel deyince birileri bakın yılanlık yapıyor. Birinin engel olmaya çalışıyor bir mutluluğuna sanki. Yine sevgiyle, aşkla alakalı bakın bir gelin çıkmış burada. Birileri birilerini ayırmaya çalışıyor. Aman dikkat edin. İyiyi kötüyü iyi ayırt edin lütfen arkadaşlar. Ama kendi kendini sokuyor. Çünkü zarar veremiyor karşı taraftaki, temiz kalmış, beyaz kalmış. Şu da sanki yine bir akbabanın kafası. Bakın görüyor musunuz? Akbaba, kartal güç demektir. Yine söylüyorum arkadaşlar. Allah'ım bir yerlerden sebep verecek. Öyle bir şeyler oluyor ki sanki ya nereden geliyor bilmiyorum. Çok büyük teklifler. Geleceğinizle alakalı bütün kaygılarınızdan kurtulacaksınız. Yine gelin çıktı, gördünüz mü? Çoğu kişi bu parasal ve maddi sorunlarını aştıktan sonra evlilik kararı alabilir. Onu da söyleyeyim. Çünkü gelin çıktı burada yine. Ne diyorduk? Destek, birinin sanki bir ağaca yaslandığını görüyorum. Yani bu da demek oluyor ki birilerinden destek de alıyorsunuz. Birilerinin işsel anlamda olsun, o görüşmeler olsun. Hani dedim ya görüşmeler var. Demek ki görüşmeler güzel. O gelen teklifleri değerlendiriyorsunuz. Birilerinin birilerine yaslandığını görüyorum ve inşallah sahiplenme, inşallah birilerinin desteğiyle birlikte de bayağı bir rahatlıyorsunuz. Bu da bir lale. Lale aşkı, sevgiyi temsil eder. Hayatında kimse olmayanların yeni yeni insanlarla karşılaşma imkanı da görünüyor. Yani çok büyük bir aşka yelkende açabilirsiniz. Para diyoruz, para geliyor arkadaşlar. Bir yerlerden varsa ki eğer parasal beklentileriniz, beklediğiniz paraların ayın 15'inden sonraki dönemde gelmeye başladığını ve yine ayın 15'inden sonraki dönemde bazılarının yolları görünüyor. Gerek başka ülkeye gidebilirler, gerek başka şehre. Sanki böyle nasibiniz, kısmetinizin açılmış olduğunu görüyorum. Artık epeydir sorunlu giden hayatınız ya da dengesiz giden hayatınız diyelim. Artık dengeyi sağlıyorsunuz inşallah. Özellikle parasal anlamda var ya, paraya para demeyeceksiniz. Hem kariyer hem iş hem gelecekle alakalı gerçekten o alınan kararlar ya da o karşınıza çıkan fırsatları da değerlendiriyorsunuz. Parasal anlamda baya baya güçleniyor ve bir yıldız gibi doğabilirsiniz arkadaşlar. Paraya para demeyeceksiniz inşallah diyorum. Ve inşallah da hani maddi sıkıntılar aşıldıktan sonra çoğu kişinin böyle kaderinin değiştiğini, hayatının şehri değişecek, belki ülkesi değişecek ya da evi değişecek gibi çoğu kişinin de böyle o problemler, maddi ve işsel problemleri bittikten sonraki dönemde evlilik kararları alabilirler diyorum. Hane içerisindeki sıkıntılar, mücadelelerin yakın zaman içerisinde bittiğini, artık emeğinizin karşılığını, mükafatını fazlasıyla aldığınızı görüyorum. İnşallah arkadaşlar. Uzaklardan bir de gelenler var. Bir de araba hayali kuranlar var. Önümüzdeki haftalar, ayların içerisinde beklenenler geliyor. Hayaller gerçek oluyor inşallah diyorum. Ama en çok da para ve kariyer, işsel anlamında artık rahata kavuşuyorsunuz. Allah'ım sebep versin, iyilik versin, sağlık versin inşallah. Allah'ım her işinizi rast getirsin arkadaşlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.